Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konuları bayağı yoğun. Cyber Week'inden, nihai setinden, e, Premium sandığından, A on altı bonus pasından, A on altı Royale Pass'ından bir sürü etkinlikle alakalı arkadaşlar. Bazı belli olan şeyler, tarihler olsun. Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir duyuru geçeceğim arkadaşlar. Bu hafta başladık. Yani kanalda yeni bir seriye başladık. Bunu birkaç kez söylüyorum. Ekranda gördüğünüz kapak fotoğrafı kanalda videosu mevcut zaten. Dün dünden önce atmış olabilirim. Yeni bir hikaye modu yapıyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile ile alakalı Severny ile başladık. Ne oldu burada? Severny hikayesini yaptık. O videonun altına isimlerinizi yazın. İsimlerinizi yazdıktan sonra haftada bir video atmak istiyoruz bu hikaye videolarıyla alakalı. Hikayelerdeki karakterlerin sizin isimleriniz olsun istiyoruz. Yani yazın abi işte Ahmet. Hemen orada sallıyorum dört karakter varsa bir squad'da bir tanesinin ismi Ahmet olacak. Yine biz kendimiz oynayacağız ama sizin isminiz üzerinden oynayacağız arkadaşlar. İşte ne bileyim Mehmet, Ayşe, işte başka isimler de olabilir. E, oyun isimlerinizi yazmayın çünkü oyun isimleri e, hikayede biraz çok saçma olacak arkadaşlar. Çünkü garip garip isimler oluşabiliyor. Normal kendi isimlerinizi yazarsanız kendi isimlerinizle beraber videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalda video mevcut. O videoya gidin, altına hemen yorumlara yazın. Bir de videoya like atıp izlerseniz de sevinirim. Zaten üç dakikalık bir video. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii konularımızdan bir tanesi şimdi ayın yirmi yedisinde ne geliyor abi? Yeni bir nihai geliyor. Buraya da oyun koydu. Ya bu nihaide şöyle bir şey olma ihtimali yüksek. Bu ceket ya ayrı olacak arkadaşlar. Karakter set olarak ceketi ayrı alacağız ya da e, normal set olarak gelecek ama ceketi çıkarma gibi bir şey olma ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani ceketsiz de oynanacak gibi gözüküyor. Şimdiden onu da söyleyeyim. Burada yine arkadaşlar indirim kartları falan, bunları da kaçırmayın derim. Şimdi e, almasanız bile onları kullanın takasları, bir, bir sonrakine gidersiniz. Nihaiden bahsettikten sonra arkadaşlar ayın otuz birinde büyük bir ihtimalle yeni bir set gelme ihtimali var. Etkinlik, sandık, çark ne olur bilmiyorum, ona bakacağız. Ve yine üç Kasım'da da arkadaşlar yine bir e, çark olabilir aslında ya da ya sandık ya çark nihai gelecek arkadaşlar. Ekstra bir nihai. Bunu zaten P U B G Mobile Instagram'da paylaşmıştı. Şu nihaiyi paylaştıklarında bununla beraber yanında bir tane daha nihai paylaşmışlardı. Görmüşsünüzdür illaki, böyle mavili morlu mu? Biraz mavimsi diyebiliriz bir kız seti oyuna gelmesi bekleniyor arkadaşlar. sekiz Kasım gibi de arkadaşlar oyunda pop savaşı olacak. Popülerlik savaşı tekrar olacak. Ve sürekli soruyorsunuz abi Royal Pass ne zaman gelecek? Aslında bu tarihten de tahmin edebilirsiniz ama on bir Kasım'da on altı A on altı Royale Pass oyuna ekleniyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. E, yani büyük bir ihtimalle kış modu üzerinden olacak. Umarım bir jip falan getirirler. Araç olarak güzel olur, kullanırız.
Bunları söyledikten sonra Kasım ayında iki tane işbirliği olması bekleniyor P U B G Mobile'de. Biliyorsunuz P U B G Mobile e, şeyde bu Japonya Kore tarafında arkadaşlar ne yaptı? Bu Tokyo Revenge etkinliği vardı. Animasyon etkinliği, bunları getirdiler. Normalde e, Instagram'da paylaştıkları resimde onun şeyini vermişlerdi. Hani tahmin edin diye gö- gösterdiklerinde globalde onu da göstermişlerdi. on dördü ile yirmi birinde iki tane işbirliği olması bekleniyor. Ben, bu tarihlerde arkadaşlar bir ya da iki gün oynama ihtimali olabilir. Yani on dördü olmaz on beş olur, yirmi biri olmaz yirmi ikisi olabilir ama işbirliği herhangi bir problem olmazsa işbirliği bekleniyor bu tarihlerde on dört yirmi birde. Bir ihtimal o animasyonları ekleyebilirler diye düşünüyorum. Veyahut da başka bir işbirliği olabilir. Ve Cyber Week, hepinizin beklediği Cyber Week arkadaşlar Kasım'ın yirmi ikisi oyuna gelecek. Cyber Week'te çok fazla silah oyuna ekleniyor arkadaşlar. on tane falan oluyor neredeyse. Biliyorsunuz bedava alma ihtimaliniz de olabiliyor. Kanalda onunla alakalı ayrıntılı video çekmiştim. Geçen seneki Cyber Week nasıl diye. Ve şu an beta'ya girdiğinizde de bazı silahlarda yenilikler var. Mesela e, Balkabağı Scarlet, o da arkadaşlar bildiğiniz üzere e, yeni güncellemede geliyor. Çünkü ona da birkaç bir şeyler eklenmiş. Balkabağı Scarlet ile alakalı ya Premium ya da Cyber Week diye bekliyoruz arkadaşlar. yüzde elli elli onun yanında M yedi var. Arkadaşlar ekstra biliyorsunuz e, nihai ile beraber gelecek iki tane silah var. Şunu soranlar, e, söyleyenler oluyor. Abi işte bu nihaiden sonra, yani şu anki mesela diyelim yirmi yedisi nihai geliyor, onunla beraber buzul çekici gelecek diyenler oluyor. Hayır arkadaşlar, bunlar dört nokta birde. Çünkü bununla da bir değişiklik var arkadaşlar. E, beta'ya girdiğinizde görürsünüz. Herkes görebiliyor zaten. Bir bu var. Bir de otomatik silahlarda şöyle bakarsak A K M'de arkadaşlar karar günü. Yani dört nokta birde bu iki silah nihai geldikte geri gelen silahlar arasında setleriyle beraber. Yani şu anki nihaide bunlar geri dönüş yapmıyor arkadaşlar. Premium sandık ayın yirmi dördünde gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi daha netleşmedi ama bu değişen silahlardan bir ihtimal oraya eklenme olabilir. Yani umarım Scarlet Premium'a gelir ama belki de Cyber Week'e gelebilir. yüzde elli şansları var onların arkadaşlar. Seçim sandığı geliyor. Seçim sandığına da çok az bir süre kaldı. Bildiğiniz üzere Premium sandığa girdiğinizde bir gün yazıyor. Sonra yani buna iki gün diyebiliriz aslında. Çünkü bir günden sonra da saatler giriyor. İki gün sonra seçim sandığı oyuna ekleniyor. Seçim sandığında da arkadaşlar geçenki seçim sandığında e, Kore P U B G, Japon P U B G'ye gelen çoğu set gelmişti arkadaşlar. Onların içinde ne vardı? İşte Şöyle bir dakika. Kaptan seti vardı. İşte farklı setler vardı. Çoğu bizim seçim sandığına gelmişti. Sonradan oyuna itfaiyeci seti geldi. Kore kısmına arkadaşlar, Japonya kısmına. Bu seçim sandığında da yani büyük bir ihtimalle e, bu itfaiyeci seti gelir diye bekliyoruz. Yani yine hani son dakika sürpriz olmazsa e, gelir diye tahmin ediyoruz. Gelmezse artık bir şey diyemeyeceğim ama gelme ihtimali yüksek gözüküyor. Diğer setlerle alakalı ne gelebilir? Kanalda video mevcut. Onları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar seçim sandığıyla alakalı. Kasım yirmi yedide arkadaşlar, şimdi herkesin bir koleksiyon seviyesi, seviyesi var bildiğiniz üzere. Hani yirmi yedide eklerler mi? yirmi sekizde olabilir. Yani dediğim gibi günlerde bir iki gün oynayabilir ama etkinlikler büyük bir ihtimalle böyle olacak arkadaşlar. Koleksiyon savaşı olma ihtimali yüksek. Büyük bir ihtimal onunla da işte sallıyorum yetmiş beş ile yetmiş beş karşılaşacak ve aradaki o ufak tefek e, puanlarla e, şeyi yapacağız ki e, yani kazanmayı, işte sen bir sandık açacaksın, bir set alacaksın, o almayacak falan filan, o şekilde ilerleyeceksiniz veyahut da A G ile set kasacaksınız eğer para kasmıyorsanız. Ve hepinizin beklediği bir araç olayı var. Zaten P U B G Mobile her güncellemede bir araç olayı getiriyor. Yani spor araç deseni olsun. Yani aralığın ilk haftası gelmesi bekleniyor arkadaşlar. Ne gelir? Porsche mu gelir? B M W mi gelir? Başka markalar mı gelir? Belli değil. Ama spor araç aralığın ilk haftası beşi olabilir, altısı olabilir. Ee, bekleniyor arkadaşlar. Ödül yolu, Kasım'da ödül yolu gelmesi beklenmiyor. Aralığın on ikisi gibi ödül yolu gelmesi bekleniyor. Bu da arkadaşlar geçen sene de olduğu gibi dün videosunu attım, ayrıntılı izleyebilirsiniz. Yine bu e-spor ile ilgili bir ödül yolu olması bekleniyor arkadaşlar. Silahla alakalı da bir şeyler atmıştım. Dünkü videoda bakabilirsiniz. on beşinde Aralığın on beşinde de bonus pass A on altı oyuna eklenecek arkadaşlar. Ayın on dokuzunda da yine her güncellemede olduğu gibi on dokuz yirmi olabilir. Ee, bir yoldaşın gelmesi bekleniyor. Yoldaşlar da ayı, e, kurt, e, penguen, bu üçünden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ve Aralık yirmi yedide de arkadaşlar yeni nihainin oyuna gelmesi bekleniyor. Evet, bu videoda size gelebilecek bütün her şeyi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bunların bazılarının ayrıntıları kanalda mevcut. Onları da kanaldaki videolardan ayrıntılarını inceleyebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.